Merhabalar, bugün size tramvay hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Tramvay, genel olarak yerleşim yerleri içerisinde insan taşımacılığında kullanılan, karayolunda tekerlekleri raylar üzerinde hareket eden toplu ulaşım aracıdır. Trenlerin aksine raylar sokaklara döşenebilir ve diğer taşıtlar bu yollardan geçebilirler. Çoğu tramvaylar elektrik gücüyle çalışır. At veya petrol ile çalışan tramvaylar da vardır. Tramvaylar hafif döşenmiş demiryollarıdır. Bireysel tramvay araçlarının tipik standart ölçülü demiryolu ekipmanının ağırlığını taşıması amaçlanmadığından üzerinde çalıştıkları tramvaylar daha az önemli malzemelerden yapılabilir. Tramvaylar birçok şekilde olabilir. Bazen bir fabrika, maden veya taş ocağı çevresinde malzemeleri taşımak için geçici olarak yere yerleştirilen paletler. Çoğu dar hatlı demiryolu teknolojisini kullanır. Trenler elle itilebilir, hayvanlar tarafından çekilebilir, sabit bir motorla kablo çekilebilir veya küçük, hafif lokomotifler kullanılabilir. Tramvaylar Birleşik Krallık'ta İngiltere'nin Devon ilçesindeki Lynmouth tramvayı gibi karmaşık ve uzun sistemler olabilirler. Terim Kuzey Amerika'da kullanılmamaktadır. Baş tramvayları genellikle yolcu taşımaz ancak personel bunları resmi veya gayri resmi olarak kullanabilir ve genellikle kalıcı olması amaçlanmamıştır. Türkiye'de Antalya, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya ve Samsun'da tramvay hatları vardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.